Evet. Şu reklamı da verdik mi? Zenginiz oğlum. Yayınla. Ne? Reklam hesabım mı kısıtlandı? Herkese selamlar. Ben Mustafa Talat TOKTAŞ. Prensipler.com'un CEO'su ve kurucusuyum. Eğer az önceki sahne size bir yerden tanıdık geliyorsa ben bu reklam kısıtlanma sürecini açıkçası 2 ay boyunca yaşadım ve yaklaşık 1,5 hafta önce de reklam hesabım açıldı. Bu süreçte neler yapmam gerektiğini öğrendim. Neler yaptım açıkçası bunları sizlerle paylaşmak, sizlere göstermek istiyorum. İsterseniz reklam hesabınızı nasıl korursunuz, nasıl kısıtlanmazsınız ya da kısıtlandıktan sonra neler yapmanız gerekiyor, ben neler yaptım reklam hesabımı tekrardan geriye alabilmek için bunları size bilgisayarda göstereyim. Bu arada eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlar tekrar selamlar. Reklam hesabınız kısıtlandıysa ya da reklam hesabınızı güvene alabilmek için neler yapmanız gerekiyor? Bunları size göstereceğim şimdi. Öncelikle ele alacağımız konular içerisinde reklam hesabınızın neden kısıtlandığından bahsedeceğiz. Sonrasında iki faktörlü kimlik doğrulaması nasıl açılır bunu göstereceğim. Sonra işletme hesabınızın nasıl doğrulanması yapılır bunu göstereceğim. Ve son olarak da Facebook ile nasıl iletişime geçersiniz? Açıkçası Facebook'la iletişime geçtiğinizde neden bahsetmeniz gerekiyor? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hazırsanız birinci kısımdan başlayalım. Öncelikle reklam hesabınız neden kısıtlandı? Bunun için arkadaşlar açıkçası sizlere tavsiyem Facebook Ad Policy, yani reklam ilkelerini çok iyi bir şekilde okumanız, öğrenmeniz, bilmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü büyük ihtimalle verdiğiniz reklamlarda bir problem olduğu için reklamlarınız kapatılmış olabilir. Problemden kastım reklam metniniz, görseliniz, bu tür şeyler buna sebep olmuş olabilir. O yüzden ben bu adresi açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan buranın tamamını birkaç defa okursanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü mesela reklam metinlerinden bahsediyor burada mesela. Reklam metinlerini kullanırken ne şekilde yazmanız gerektiğini, hangi kelimelerden kaçınmanız gerektiğini ya da işte hedefleme yaparken ne tür hedeflemeler yapmanız gerektiğini, görselleri kullanırken ne tür görsellerin kullanılması gerektiğini burada açık açık belirtiyor açıkçası arkadaşlar. O yüzden öncelikli olarak eğer Facebook'ta ya da Instagram'da fark etmez reklam vermeye devam etmek istiyorsanız burayı ezberlemek zorundasınız. Burayı Adınızın baş harfi gibi bilmek zorundasınız. Bilmezseniz problem yaşarsınız ve reklam veremezsiniz açıkçası arkadaşlar. İkincisi neydi? İki faktörlü kimlik doğrulaması. Bunu açmamız gerekiyor çünkü Facebook'la iletişime geçtiğimde benden bunu açmamı istediler. Bunun demek ki bir faydası var ki açmamı istiyorlar. Bunun için de arkadaşlar Facebook Business Manager'ın içinde işletme ayarlarına gidiyorsunuz. Solda bu çarka tıkladığınızda işletme ayarları açılacaktır. Daha sonra işletme bilgilerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da şurada ortada şöyle biraz aşağı indiğinizde ortada iki faktörlü kimlik doğrulaması var. Buradan herkesin iki faktörlü kimlik doğrulamasını onaylı hale getirmeniz gerekiyor. Bunu açmanız lazım. İkincisi buydu. Üçüncü yapmanız gereken şey ise eğer bir işletmeniz varsa işletme hesabını doğrulanması gerekiyor. Bunu istiyor Facebook sizden. Bunu ne şekilde yapıyorsunuz? Yine aynı şekilde bu sayfadayım gördüğünüz üzere. Şurada benimkisi doğrulanmış olduğu için doğrulanmış yazıyor. Sizinki muhtemelen eğer daha önce yapmadıysanız burada herhangi bir şey yazmayacaktır. Buradaki butonda işletme hesabınızı doğrulayın butonu çıkacaktır. Eğer bu buton çıkmazsa arkadaşlar developers.facebook.com adresine gidiyorsunuz. Bu developers kısmında da arkadaşlar sağ üstte My Apps kısmı var. Buraya tıklayacaksınız. Daha sonra açılan sayfadan bakın aynı şekilde yaptım ben de açıkçası. Benim de burada doğrula seçeneği yoktu. Bu kısma girip şuradan Create App dediğinizde şuradan en baştakini seçiyorsunuz arkadaşlar. Continue diyorsunuz. Daha sonra bu aplikasyonun ismini yazıyorsunuz. Ben prensipler yazdım. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Buradan ben bu hesabı kendim yönettiğim için kendimi seçtim. Fakat siz eğer birisine danışmanlık veriyorsanız ya da başka bir firmanın bu problemini çözecekseniz clients da diyebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Daha sonra buradan tıklayıp reklam hesabınızı seçeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra da Create App diyeceksiniz ve sizden işletmenizle alakalı bazı bilgiler isteyecek. Bu bilgiler içerisinde elinizde sadece vergi levhasının bulunması yeterli. Vergi levhasını PDF şeklinde ya da fotoğraf şeklinde karşı tarafa gönderirseniz karşınıza çıkan ekrandan bu başvuruyu da gerçekleştirmiş olursunuz.
Bir diğer şey neydi? Facebook ile iletişime geçmek. Videonun başında dediğim gibi benim reklam hesabım yaklaşık 2 ay boyunca kapalı kaldı ve yaptığım şey şuydu açıkçası arkadaşlar. Bakın aslında benim bir reklam hesabım hala kapalı. Benim kişisel olarak reklam vermem engellenmişti, kısıtlanmıştı. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey bir değerlendirme talep et demek. Bakın ben bir değerlendirme talep etmiştim. Hatta şöyle bir geriye geleyim, göstereyim size bu reklam hesabının talebe ne zaman itiraz ettiğim 6 Kasım 2020 tarihinde. Hatta bunun daha öncesinde benim reklam hesabım kapatıldı ve benden kimliğimi de doğrulamam istendi. Kimlik bilgilerimi yolladım. Yolladıktan sonra reklam hesabım açılmadı. Bu sefer tekrar itiraz ettim ve neredeyse her gün mesaj yazmama rağmen hiçbir şekilde açılmadı. Hatta gördüğünüz gibi bana cevap dahi yazılmamasına rağmen bir anda reklam hesabım açıldı. Facebook'a yazdığım şey açıkçası burada yazan şeyler şu arkadaşlar. Türkçe de yazabilirsiniz siz bunu. Buradaki yazdığım şeyleri de kopyalayıp paylaşabilirim sizinle. Açıklamalar kısmında bunu link olarak paylaşayım hatta sizlerle. Burada benim yaptığım şey şu. Facebook'a ben diyorum ki siz ağasınız, siz paşasınız. Ben reklam ilkelerini okudum. Hatalarımı anladım. Reklam vermeye devam etmek istiyorum. Bu hatalarımı anladığım için artık yeni hatalar yapmayacağıma söz veriyorum. Facebook'ta reklam vermeye devam etmek istiyorum. Hatta diyelim ki siz ayda yani ne kadar harcıyor olursanız olun bunu lütfen yazın karşı tarafa. Deyin ki Facebook'a, yani şurada buraya yazarken deyin ki biz işte ayda şu kadar para harcıyoruz. Para harcamaya devam etmek istiyoruz. Hatalarımızı anladık. Lütfen reklam hesabımızı açın deyin arkadaşlar. Buradaki asıl problem bir de şu, yani Facebook Messenger'dan da ben ulaştım Facebook'ta çalışan arkadaşlara. Kesinlikle reklam hesabının neden kapatıldığı konusunda herhangi bir bilgi paylaşamıyorlar nedense ya da bilmiyorlar gerçekten. Sürekli beklememiz gerektiğini söylüyorlar. Ama ben problemimi açıkçası bu şekilde çözdüm. Ne yaptım? Başta iki faktörlü kimlik doğrulamamı açtım. İşletmemi doğruladım ve karşınızda gördüğünüz mesajı yazdım. Tekrar bahsediyorum. Dedim ki ben evet reklamlarımda hata yaptım. Reklam ilkelerini tekrar tekrar okudum. Hangi hataları yaptıysam bunları bir daha yapmayacağıma söz veriyorum. Hatta mevcut reklamlarımı, hatalı olan reklamlarımı düzelteceğime söz veriyorum. Lütfen reklam hesabımı açın dedim arkadaşlar. Evet, Facebook'la da iletişime geçerken bilmeniz gereken şeyler bunlar. Bu noktada sizlere göstermiş olduğum linkleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Umarım benim yaşadığım sorunu siz yaşamazsınız. Yaşarsanız da bu şekilde herhangi bir çözüme ulaşabilirsiniz umarım. Biraz da sabırlı olmanız gerekiyor.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu işe yarar bulduysanız kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Herhangi bir sorunuz varsa da yorumlar kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.